Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu Yılın Starları ödüllerindesiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok şık görünüyorsunuz. Burada hep güzel güzel kadınlar gördük. Şimdi çok yakışıklı bir beyefendi görüyoruz. Siz hangi kategoride ödül alıyorsunuz?
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Şöyle ben de e, yılın en iyi kişisel koç, e, uzaktan eğitim online antrenör olarak bir ödül alıyorum. Bakalım e, ödülümüzü alacağız bu gecede.
O zaman sizi çok tebrik ediyoruz ve çok da bekletmeden ödülünüzü almak için uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Görüşmek üzere.
En başarılı online kişisel koçu alkışlar Ahmet Can Yorulmaz için gelsin lütfen. Tebrik ediyoruz efendim.
Hepinize merhaba. Ee, benim asıl amacım e, sosyal medyanın gücünü kullanarak insanların doğru ve bilinçli şekilde spor yapmasını sağlamak. Ve bu sürede de bizim bir mottomuz var. Üşenirsen özenirsin diyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.